Sevgili öğrencilerim, hepiniz matematik dersimize hoş geldiniz çocuklar. Evet, bugün sizlerle rasyonel sayılar konusunda çarpma işlemini öğreneceğiz. Bitmiyor değil mi rasyonel sayılar? Evet değerli çocuklar, sekizinci sınıfta, lisede de hep karşımıza, üniversite sınavında, bütün sınavlarda rasyonel sayılar karşımıza gelir çocuklar. Bugün sizlerle rasyonel sayılarda çarpma işleminin detaylarını öğreneceğiz. Hazır mısınız dersimize? Hadi başlayalım o zaman. Evet değerli çocuklar. Öncelikle şöyle güzel bir hikayeyle başlayalım. Ali amca var. Ali amca bahçesinin yatay olarak üçte ikisine domates, dikey olarak ikide birinde salatalık ekmiştir. Bilmiyorum amacı nedir? Domates ve salatalığın aynı anda çıktığı yer tüm bahçenin kaçta kaçıdır? Şöyle değerli çocuklar, bir düşünme sorusuyla dersimizi başlatalım istedim. Şimdi öncelikle bahçemizi çizelim. Şöyle Ali amcanın değerli çocuklar şöyle güzelce bir bahçesi olsun şöyle. Ha, bak cetvel gibi çiziyorum valla. Şimdi üçte ikisine yatay olarak, o zaman yatayı kaç parçaya böleceğim? bir, iki, üç. Eşit parçalar kabul edelim. üçte ikisine ne ekiyoruz çocuklar? Domates ekiyoruz. Bakın domateslerimizi görüyorsunuz. Bir parça. Hop. Kırmızı kırmızı. Domateslerimizi ektik. üçte ikisine domates ektik. Değerli çocuklar, yine aynı bahçenin ikide birine, ben şimdi bunun üstüne yaparsam kafan karışmasın diye önce yine ayrıyeten çiziyorum. Şöyle. Dikey olarak ikide birine. Bak tam ortadan ikiye böldüm. Ne ekiyorum çocuklar? Salatalık ekiyorum. Evet, salatalıklarımızı ekelim. <clears throat> Çok güzel. İkide birine salatalıkları ektim. Şimdi o zaman değerli çocuklar şöyle bir yazalım. üçte ikisine domates ektim. ikide birine salatalığı ektim. Şimdi aynı anda çıktığı yer. Tabii şu an bahçeler ayrı ayrı. Biz bu iki resmi birleştirdiğimiz anda şöyle bir görüntü göreceksiniz. Ve öğrencilerin kafasını karıştırabilen bir görüntü. Ama siz parça parça gördüğünüz için hiç kafanız karışmayacak çocuklar. Bakın ilk başta ne ekmiştik biz? Domateslerimizi ekmiştik değil mi çocuklar? Şöyle ikide birine domatesleri ektik.
Daha sonra ben bu bahçeyi şöyle ortadan ikiye böldüm. Bakın şurada. Şimdi ortadan ikiye bölünce bak bir sürü parça çıkıyor. Biraz kafa karışıyor gibi. Şimdi hemen salatalık rengimi alayım. Şöyle salatalıklarımı da. Oh. Heh. Ali amcanın amacını anladık çocuklar. Ali amca oturduğu yerden aynı anda hem salatalık hem de domatesi yemek istiyormuş. Ondan dolayı. Şimdi bakın şuraya bakın çocuklar. Aynı anda çıktığı yer sizce şu parçayla şu parça değil mi? Bakın görüyorsunuz hem domates hem salatalık. Yani iki parça. Peki tüm bahçe kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı parça. Şimdi şöyle baktığımız zaman aslında bu hikaye çocuklar, bu hikaye kesirlerde çarpmanın hikayesidir. Aynı anda çıkmak demek aslında rasyonel sayıların çarpması demektir. Bakın izleyin, kural çıkıyor. üç kere iki altı, iki kere bir iki. Değerli çocuklar, aslında altıncı sınıfta kesirlerde çarpmayı öğrendiniz. Yani kesirlerde çarpma pay ile payda çarpılıyor, paya yazılıyor. Payda ile payda çarpılıp paya yazılıyor. Sonradan sadeleştirebilirsiniz. O önemli değil. Şimdi çocuklar bize bu şekil veriliyor ve bizden bu işlemi yapmak isteniyor. Şimdi çocuklar böyle bakınca kafası karışıyor. Sen önce beynini yatay olarak böleceksin. Bak bir, iki, üç parça, bir, ikisi boyalı. Sonra dikey olarak bakın iki parça, bir boyalı. İşte bu şekilde sorulara cevap vereceğiz. Şimdi hocam bir tane daha yapabilir misin? Tabii ki. Bakın değerli çocuklar. Şimdi yukarıda modellenen işlemi bulunuz diyor değil mi? Şimdi öncelikle parça parça verirse çok basit. Nasıl öğretmenim? bir, iki, üç, dört. Yani dörtte iki. dörtte ikisinin burada ne yapmış? dörtte ikisinin evet bir, iki, üç. üçte birini almış. Ve bunu aynı anda çocuklar şöyle boyama yaptığımız zaman yine bakın resmi şöyle yine yapalım. Şöyle boyayalım böyle. İki parçayı yeşile boyayalım. Boyadık. Daha sonra ben yine buradan bir, iki, üç parçaya böleyim. Ve bunun birini neye boyayalım çocuklar? Maviye boyayalım. Mavi rengimizi alalım hemen. Şöyle. Bakın boyadım. Ve çocuklar gerçekten de işte şu görüntü bu iki bölü dört ile bir bölü üçün çarpımıdır. iki kere bir iki, üç kere dört on iki. Bakın iki rengin aynı anda kesiştiği yer on ikide tüm renktir. Bazen sorular böyle parça parça sorabiliyor. Ama işte asıl soru bizleri asıl zorlayan birden modellenmesi. Şu an biz ne yapıyoruz? Kesirlerde çarpmanın modellemesini yapıyoruz. Hemen aklımıza değerli çocuklar bu soruları yaparken beynimizi yatay ve dikey olarak ikiye bölmemiz lazım. Şimdi yatay dediğimiz şey çocuklar bakın bir satır, iki satır, üç satır, dört satır, beş satır. Yani toplam beş satıra bölünmüş. Daha sonra bu beş satırın acaba full olarak kaçı boyanmış? Bak böyle bir, iki, üç, dört diye parça parça sayma. Bak şu oku devam ettir. Bak bunun hepsi boyalı. Bunun hepsi boyalı iki. Bunun hepsi boyalı üç. Çocuklar bunun hepsi boyalı mı sizce? Bakın dört ok, beş tane ok var. Bu iki ok yok. Yani full üç ok boyalı. O zaman yatay olarak üçe bölüyoruz. Daha sonra değerli çocuklar dikey olarak bakın bir sütun, iki sütun, üç sütun var toplam. Hemen oklarımı devam ettiriyorum. Full boyalı mı? Cık, maalesef beyaz var. Full boyalı mı? Maalesef. Peki full boyalı mı? Full boyalı olduğu için bir tane boya var diyoruz. Böyle tek tek saymıyoruz. İşte değerli çocuklar işlemimiz üç bölü beş çarpı bir bölü üç, üç kere bir üç, beş kere üç on beştir. Gerçekten de bakın her iki rengin kesiştiği yer üç. Yani bu parça parça aslında saymak sonucu gösteriyor bize değerli çocuklar. Evet. Şimdi biz bu işleme, biz bu işlemi değerli çocuklar boyadan da hatta şuradan göstermek istiyorum. Bir saniye. Bakın. İşte bir, iki, üç, dört. dörtte ikisinin bir bölü üçü diyoruz ve kesişiyorlar, çarpılıyorlar. Bize direkt değerli çocuklar bize bu şekilde de sorabilirler. O zaman çok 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 basit. Bak beşte ikinin dörtte üçü araba gaza basıyormuş gibi değil mi? Ne yapıyoruz? beşte ikinin, beşte ikinin. Çocuklar arabayı gaza bassan. Şurada gaz sesi var. beşte ikinin birden vitese geçse gider duvara çarparsın değil mi çocuklar? İşte bu soruları görünce aklınıza kesirlerde yani rasyonel sayılarda çarpma gelsin. iki kere üç altı, dört kere beş yirmi. Sonra sadeleştireceğiz tabii ki. Her tarafı ikiye böl. üç bölü on. Sadeleştirme bizim için olmazsa olmazdır çocuklar. O zaman devam edelim. sekizde altının bu da bir gaz sesi. O zaman altı bölü sekiz ile iki bölü üçü çarpıyoruz. iki kere altı on iki, üç kere sekiz yirmi dört. Bu ne ya? otuz dört yazdım. yirmi dört. Her tarafı kaça bölelim çocuklar? on ikiye bölebiliriz. bir bölü iki sadeleşmiş halidir. Şimdi çocuklar bunları niye öğrettik? Bu tarz sorular gelirse oradaki nin nun çarpma anlamına geliyor. İşte biz altıncı sınıfta değerli çocuklar kesirlerde çarpmayı şöyle öğrendik. Payda eşitlemeye gerek yok dedik. Pay ile pay çarpılır.
Payda ile payda çarpılır. Bu kadar çocuklar. O kadar basit bir şey ki. Payda eşitlesek de sorun yok. Sonuçlar yine aynı çıkar. Sadeleştirmen gerekir. Hiç gerek yok. Ama hocam böyle tam sayı varsa altına koy bir. üç kere beş on beş. iki kere bir iki. Bu kadar. Ya öğretmenim ben şuna takıldım. Sen dedin ki payda eşitlesek de sorun yok dedin ya. Ama hiç bizim öğretmenler hiç payda eşitlemedi. Hadi biz eşitleyelim mi? bir buraya, iki buraya. bir kere iki iki, bir kere üç üç, iki kere bir iki, iki kere beş on. üç kere on otuz, iki kere iki dört. Çarpıyoruz ya. E sadeleştir, ikiye böl her tarafı. on beş bölü iki. Ana. Aynısı çıktı. Peki çocuklar paydaları eşitlemeye gerek var mı? Kesinlikle yok. Bizi uğraştırıyor. Onun için kesirlerde çarpmada payda eşitlemeye gerek yok. Ama öğretmenim bizim konumuz rasyonel sayılar. Yani işin içine negatifler de gelirse ne yapacağız öğretmenim? Çok basit. Önce eksi ile artıyı çarpacağız. Aha da bitti burası. Evet. Dinliyoruz değil mi? Ha, uykunuzu açın bakalım şöyle. Evet. Buraları zaten okulda öğrenmişsinizdir. Mutlaka ciddi tekrar yapalım. iki kere beş on, dört kere yedi yirmi sekiz. E çocuklar her zaman olduğu gibi sadeleştirmek aklımızın ucundan dahi çıkmıyor. onu ikiye böl beş, yirmi sekizi ikiye böl on dört. Yani eksi beş bölü on dört. Hocam bir tane daha yapalım. Eksi ile eksiyi çarp artı. dört kere dört on altı, bir kere üç üç. Yani pay ile payda pay çarpılıyor. Payda ile payda çarpılıyor. Şöyle yapma ha. Rasyonel sayılarda toplamada böyle soy isim soy isim yani aynı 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 kal yapıyorduk ya. Burada öyle bir şey yok. Evet değerli çocuklar, bu gördüğümüz garanti bir yazılı sorusudur. yüzde doksan. Peki ne yapacağız öğretmenim? Önce tam sayılı kesiri sevmiyoruz. Tamla tamı çarpmak diye bir kavram yok çocuklar. Önce bileşeğe çeviriyoruz. üç kere iki altı çarpıyorsun. Bir daha eksi yedi bölü üç çarpı. Bunu isterseniz paranteze alalım. dört kere bir dört, bir daha beş bölü dört. Değerli çocuklar, eksi ile gözükmeyen artıyı çarparsak eksi olur. yedi kere beş otuz beş. üç kere dört on iki. Bakın hiçbir payda eşitlemeye gerek yok. Bir sonraki sorumuzda hadi bakalım şöyle videoyu durdur. Bunu bir yap. Hocam ben yaptım de ya. Yaptım, bu olayı bitirdim de. Şimdi çocuklar tam sayı varsa altına ne koyacağız? Tamam. Bunu da bileşiğe çevirelim mi? üç kere bir üç, iki daha beş bölü üç, şöyle kenara yazayım. Soruyu baştan düzenleyeyim. Eksi iki bölü bir çarpı beş bölü üç oldu değil mi? Oldu mu? Vallahi oldu. Evet.
Eksi ile artıyı çarp eksi. iki kere beş on, bir kere üç üç. Yani eksi on bölü üçmüş bunun cevabı. Bunun altına bir koyalım. Eksi ile eksiyi çarp artı. dört kere beş yirmi, üç kere bir üç. B'yi de bulduk. A, B eksi A diyor. Bakın çarpmayla toplama çıkarma birbiriyle karışık sorulabilir çocuklar. B'den A'yı çıkar. B hangisi B? Heh. Artı yirmi bölü üçten çıkar A'yı. A nedir? Eksi on bölü üç. Çocuklar tam sayılarda çıkarma işleminde iki tane eksi olunca ne yapıyordu? Eksi ile eksiyi çarp tak tak. Aynısının aynısının aynı kal. Hocam çarpmıyor muyduk? Ama bu çarpma değil ki. yirmi param, on param, otuz param. E şıklarda olmaz. Çünkü otuz üçe tam bölünüyor çocuklar. Cevap on tamdır. Evet, sen de buldun mu on tam? Aferin o zaman sana. Hadi bir tane daha sana sorayım. Hesap makinesini alma. Bak şu an görüyorum ha. Hesap makinesi aldığını görüyorum. Evet. on iki çarpı otuz beş. Bu ne ya? yirmi beş çarpı on altı hocam çarpayım mı emin misin? <laughs> Çocuklar bakın. Şimdi sizlere sadeleştirme tekniği kullanarak çarpma işlemini gösteriyorum. E on iki ile otuz beşi çarpacaksın. Bununla bunu çarpacaksın. Sonra bulduklarını sadeleştireceksin. Abo! Bak yirmi beş ve otuz beş birbirine şöyle alttan üstten bakıyorlar. yirmi beş diyor ki ben diyor beşe bölünebilirim biliyor musun diyor. yirmi beşi beşe böl beş. E ben de bölünürüm diyor. otuz beşi beşe böl yedi. Bakın küçüldüler, gördünüz mü? Hocam niye alt alta yapmadın? Alt alta da olur. Çaprazdan altlarda da olur. on iki ve on altıda dörde bölelim. dört. on ikiyi dörde bölelim. Çat üç. Çocuklar şimdi daha kolay olmadı mı? üç kere yedi yirmi bir. dört kere beş yirmi. Nasıl? Çok basit değil mi? Evet, biz buna sadeleştirme tekniği ile çarpma işlemi diyoruz. E merak etmeyin, öyle bırakır mıyım pekiştirmeden? Hemen şöyle bir tekrarımızı yapalım. Çocuklar on üçte on altıyı çarpacaksın sekizle. Nasıl? Önce erkekle erkek, biz bir kafe olayı söylemiştik. Gitti kafede oynadılar, mutlu oldular. Yani eksiyle eksi çarpıldı artı. Şimdi çocuklar bakın şimdi. sekiz ve on altı. Sadeleştiriyorum. Düşünüyorum sekiz ve on altıyı neye bölsem? Aha buldum. Her tarafı sekize böleyim. on altıyı sekize bölü iki. Böyle benim gibi çizerek yapmayı mutlaka dene. on üç ve on üç. Aa, her tarafı direkt on üçe böleyim ben. Bu gitti bir kaldı. Bu gitti bir kaldı. Çocuklar o kadar basit oldu ki bir kere bir bir. iki kere bir iki. Gördünüz mü? M'yi bulduk. Hocam bir daha ne olur bir daha anlat hemen. kırk beş ve elli. Böyle de bakabilirsin ha, sorun yok. beşe böl dokuz, beşe böl on. Ama tekniği anladın sen değil mi? on yedi ve otuz dört. Aa, birbirinin tam on yedi katı. Belki bunu biraz görmekte zorlanabilirsin. iki, bu da bir. Çocuklar önce işaret. Eksi ile artıyı çarp eksi. bir kere on, on. dokuz kere iki, on sekiz. Hani mesela şıklarda bulamayınca panik yapma. Tekrar sadeleştirmeyi düşün. Cevap eksi beş bölü dokuz. Bu kesin şıklarda vardır. Çocuklar burası biraz belki karışık gelmiş olabilir ama e, çok büyük sayıları çarpmaktan bence daha kolay diye düşünüyorum. Öğretmenim, rasyonel sayılarda çarpma yapılırken evet üç tane olabilir mi? <clears throat> Olur tabii ki. Hadi gelin yapalım. üç kere iki altı, altı kere dört yirmi dört. Bak neden olmasın. dört kere beş yirmi, yirmi kere üç. Önce bunu çarpıyorsun yirmi, yirmi kere üç altmış. Şimdi çocuklar bunu yaptıktan sonra sadeleştireceğiz tabii ki. Her tarafı ben on ikiyi gördüm. on ikiye böl. iki bölü ne yaptı? beş yaptı. Şimdi bazıları tabii okulda görenler, öğretmenim biraz önce sizin anlattığınız teknikle, sadeleştirme tekniğiyle yapamaz mıyız dediğini duyar gibiyim. Bakın şimdi. Çocuklar dört uzakta da olsa sorun yok. dördü dörde böl bir. dördü dörde böl bir. üçü üçe böl bir. Yine üçü üçe böl bir. Ee, şöyle bakıyorum başka ortada bir şey var mı diye. Yok. bir kere iki, iki kere bir iki. bir kere beş, beş kere bir beş. Bu şekilde de çapraz sadeleştirmeler ortadan ne yapabilirsiniz? Böyle çaprazdan alt alta sadeleştirmeler yapabilirsiniz. Evet, işte bakın. yedi ile dördü çarpıp yirmi sekiz, yirmi sekiz ile altıyı çarpmaktan üşenenler. Bu yönteme alışın. Bence önce işaretlerle başlayalım. Eksi ile eksiyi çarp artı, artı ile eksiyi çarp sonuç kesin negatif. Şıklardan eleyebilirsin mesela. Çocuklar hemen dörtleri gördüm. dördü dörde böl bir, dördü dörde böl bir. Başka başka. Aha yediyi gördüm. yediyi yediye gör bir, yediyi yediye böl bir. altı ve sekizi hmm, kaça bölelim? ikiye böl üç, ikiye böl dört. Alışınca çok güzel oluyor. Başlıyorum. bir kere bir bir, bir kere üç üç. Eksimizi koyalım. dört kere bir dört, dört kere bir dört. Bu kadar. Bir baktın ki şıklar virgüllü. Atıyorum hemen aklıma geldi. Paydayı genişlet şöyle. yüzde yetmiş beş eksi sıfır virgül yetmiş beş de şıklarda olabilir. Değerli çocuklar, güzel bir soru. Videoyu durdur, hemen çöz. Doğru yaptıysan hemen yorumlara doğru yaptım hocam de bakalım. Şimdi öncelikle parantez içinde değerli çocuklar, parantez içinde bilmemiz gereken bir nokta var. Peki ne öğretmenim? Çıkarma işlemi. Hemen şöyle bir kağıt çıkardım. Mesela bir artı bir bölü dokuz ile üç eksi iki bölü beşi pratik olarak nasıl yapacağınızı hemen bir kopyasını vereyim. Çocuklar payda eşitleme yapabilirsin ama şöyle bir şey de yapabilirsin. dokuz kere bir dokuz, topla biri on bölü dokuz. Hocam ben payda eşitlesem olur. üç kere beş on beş, çıkar ikiyi on üç, payda hiç değişmiyor. Bakın bu çok basit bir yöntem. Şimdi dört tane daha tekrar edeceğim, merak etme. Bak şimdi. dört kere bir dört, çıkar biri üç bölü dört. Bu bir soru tipidir çocuklar. Devam. beş kere bir beş, çıkar biri dört bölü beş. altı kere bir altı, çıkar biri beş bölü altı. yedi kere bir yedi, çıkar biri altı bölü yedi. Böyle gidiyor değil mi? Heh. Şimdi değerli çocuklar hepsini çarpabilirsin. üç kere dört on iki, on iki kere beş altmış, altmış kere altı üç yüz altmış. Oo. Şöyle bak. Bununla bu gitti bir bir kaldı değil mi? beşi beşe böl bir ya. Bununla bu gitti bir bir kaldı. Bununla bu gitti bir bir kaldı. Çocuklar bu üçü hiçbir şeyle sadeleştiremedim. üç kere bir bir hep ne yapıyor? üç yapıyor. Burada bir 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 yedi. Yani bu birleri gitti gibi düşünün. Yok oldu gibi düşünün. O zaman cevap üç bölü yedi oluyor. Evet değerli çocuklar, çok güzel bir soruyla bunu tekrar edelim mi? <clears throat> Hadi bakalım. Videoyu durdurdun, uğraştın. Bu üç nokta nedir? Bu üç nokta sayıların böyle kırka kadar gittiğini gösteriyor. üç kere bir üç, bir daha dört bölü üç. dört kere bir dört, bir daha beş bölü dört. beş kere bir beş, topla biri altı bölü beş. Payda hiç değişmiyor. kırk kere bir kırk, bir daha kırk bir bölü kırk. Bu böyle hep böyle gidiyor yan yana. O kadar sayıyı nasıl yazalım? Şimdi çocuklar hani biz sizinle böyle beşi beşe böl, beşi beşe böl, böyle böyle bir, bir diyorduk ya. Ha, şimdi değerli çocuklar şöyle baktığımız zaman şuradan bu, bu beşlerin gittiğini görüyorsunuz. Buradan bu dörtler de birbirini dördü dörde böl bir ya. Böyle altılar gider, yediler gider. Çocuklar böyle böyle bu çizgiyle ilerlediğim anda yukarıdan kırk biri yok edecek hiçbir şey yoktur. Çünkü burada kırk bir yok. Aşağıdan da üçü yok edecek hiçbir şey yoktur. Cevap o zaman kırk bir bölü üçtür. Böyle bir soru tipimiz var çocuklar. Şimdi yeni bir soru tipine geçiyoruz. Bakalım hem çıkarma hem çarpma bir arada olamaz mı? Olur, ne demek olmasın ya. Ama çarpma önceliklidir biliyorsun değil mi? Hemen gidersin önce bunu bir yaparsın. Nasıl öğretmenim? Şu soruyu baştan yazıyorum. dört kere bir dört, beş kere iki on. Çarpmayı bitirdikten sonra karşına çıkarma geldi. Hemen payda eşitlersin. on buraya, üç buraya. Baştan yazalım. üç kere on otuz, iki kere on yirmi, üç kere on otuz, üç kere dört on iki. yirmi param on iki borcum diyebilirsin. yirmiden on iki çıktı diyebilirsin. Cevap sekiz bölü otuz. Her tarafı ikiye böldüğümüz anda sadeleşmiş halini şıklarda dört bölü on beş şeklinde görebiliriz çocuklar. Evet. Değerli çocuklar, çarpma işleminde olmazsa olmazımız. Evet, toplama işleminde görmüştük, hatırlıyor musunuz? Nasıl görmüştük? Toplama işlemine göre tersi diye görmüştük. Yani hemen hatırlatarak devam edelim. Artı dördün toplama işlemine göre tersi derken hemen sadece işaretini ne yapıyorduk? Değiştiriyorduk. Peki nedir bu çarpma işlemine göre tersi? Değerli çocuklar, üç bölü dördün çarpma işlemine göre tersi derken biz bunu ne yapıyoruz? Takla attırıyoruz. Çünkü üç bölü dört ile dört bölü üçü çarptığımızda bununla bu gider, bununla bu gider, bir kalıyor. Bakın, etkisiz eleman kalıyor. Yani birisi size çarpma işlemine göre tersi deyince buradaki sayıları takla attırın. Şey gibi düşünün. Bir otobüs var. Şöyle. Allah korusun bu otobüs bir yere çarptığı zaman ne yapar çocuklar? Takla atar değil mi? Böyle olur. Tekerler yukarı. Bak, yani çarpma işlemine göre tersi otobüs takla attı gibi düşünelim. <clears throat> Aman kimseye bir şey olmasın. Öğretmenim, peki eksiye bir şey oluyor mu? Hayır. Çünkü toplama işlemine göre tersi diye bir şey görmüyoruz ki. <clears throat> Pardon. Eksi. O zaman eksi aynen duruyor. beş yukarı, iki aşağı. Şimdi anlaşıldı mı? Tamam. Öğretmenim ama burada beş var. Ama her sayının altında ne var çocuklar? O zaman takla attır bir bölü beş. Nasıl? Hocam tamam. Çünkü bu da sorularda gelebiliyor. Bakın çocuklar, videoyu durdur bir uğraş. Eksi iki tam bir bölü üç sayısının çarpma işlemine göre tersi K'ymış. sıfır virgül dördün de çarpma işlemine göre tersi M'ymiş. E başlayalım. Hocam tam sayılı kesiri ne yapacağız? Bileşik kesire çevireceğiz. üç kere iki altı, bir daha eksi yedi bölü üç. E çocuklar ben bunu çarpmaya göre takla attırdım mı eksiye hiçbir şey olmuyor. Ne yapıyor? Tepe taklak oluyor. Pay paydaya geçiyor. Payda da yukarı geçiyor. Bu bitti. sıfır virgül dört bu ne ya? E kesre çevir. sıfır tam onda dört değil midir? Takla at on bölü dört. Olayımız bitmiştir. K çarpı M. K nedir? Eksi üç bölü yedi çarpı. M nedir çocuklar? on bölü dört. Eksi ile artı çarpı eksi. üç kere on otuz. dört kere yedi yirmi sekiz. Tabi sadeleştirmek hep aklımızın ucunda olması lazım. Bir de bakın bu eksiği unutmadan koyun. Yoksa şıklarda eksiği unutabilirsiniz. otuz ikiye böl on beş, yirmi sekiz ikiye böl on dört. Bu kadar çocuklar. Evet, çarpma işleminin özellikleri. Biz bunu tam sayılarda toplamada gördük. Hatırlayın, değişme, birleşme, etkisiz, yutan eleman hatırladınız mı?
Daha sonra rasyonel sayılarda toplamada da gördük. Bakın işte çarpmada da var çocuklar. Nasıl öğretmenim bir hatırlat bize. Bakın iki tane kanka. Kankaları görüyorsun. Mesela Ali, Veli. Bu iki kanka öğretmene demiş ki çocuklar çabuk yer değişin, çok yaramazlık yaptınız, sen pencereden çok bakıyorsun. İkisi yer değiştiği için bu özelliğe matematikte değişme özelliği diyoruz çocuklar. Devam edelim. Eksi üç bölü dört ile bir sohbet ediyor. Bir diyor ki yapma etme bak çok mutsuzsun, negatifsin. Bu hiç dinlemiyor. Bir diyor ki ne kadar etkisiz adamım ben ya. Birisiyle konuştum eksi üç bölü dört ile. Hala onu değiştiremedim, çok etkisizim diyor. Etkisiz eleman özelliği. Sıfırla çarpıp sıfır buluyor. Sıfır diyor ki yutarım seni. Yani çocuklar yutan eleman özelliği. Bunu da biliyorsunuz. Peki bu ne olabilir? Bu çok değişik değil mi? üç bölü iki çarpı iki bölü üç. Hatırlar mısınız? Artı dört artı eksi dört olunca birbirinin tersi olunca ters eleman özelliği diyorduk ya çocuklar. E bu da çarpmaya göre birbirinin tersi. Takla atmış olayı var ya. O zaman buna da ne diyoruz? Ters eleman özelliği diyoruz. Özellikler bu kadar mı? Yok değerli çocuklar. Bakın iki tane daha var. Bitiyor ama. <clears throat> Şimdi Ali, Veli, Ece bunlar yemeğe gidiyorlar. Dönüşte bakalım Ali burada. Bu kim? Ha Ece burada. Kim yok ya? Aa, hocam Veli yok. Çocuklar bakın direkt işlem yapmadan bunun yıldızın üç bölü dört olduğunu buldum. İşte bu özelliğe değerli çocuklar bunlar birleşip yemeğe gidiyorlar. Birleşip yemeğe gidiyorlar. Birleşme partisine gidiyorlar. Yani birleşme özelliği diyoruz. Daha sonra bir başka özelliğimiz var değerli çocuklar. Dikkat ederseniz bu bir bölü iki önce bunu çarpmış. Bakın. Sonra da bunu çarpacak. altıncı sınıf konusu. Ama bakın üç bölü dört yok. O zaman cevap bir kere üç bölü dört. Bunu anladık. İşte bu özelliğe de biz matematikte dağılma özelliği diyoruz. Sanki çaydanlıktan bardaklara çay dağıtıyorum gibi. Çay dağıtıyorum gibi düşünebilirsiniz. Evet değerli çocuklar, özellikleri de bitirdik. Artık sıra sizde. Videomuzun sonuna geldik. Buradaki dikdörtgenin alanını buluyorsunuz. Yorumlara yazıyorsunuz. Yazıyla da yazabilirsin. İlla kesir çizgisine gerek yok. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda dersimizde görüşmek üzere. Ama bu arada çocuklar videoyu beğendiyseniz paylaşın. Abone olmadıysanız zaten abone olun. Arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.